Merhaba dostlar, ben Enes, Kaldinin Keçilerin hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Moka POT ekipmanıyla kahve demleyeceğiz. Bakalım ekipmanımız güzel bir performans verecek mi? Gerçekten İtalyanların aynı bizim Türk kahvesi gibi her evde bulundurdukları gibi bir ekipman mı, değer mi 250-300 lira vermeye? Moka Pot'tan birazcık şu şekilde bahsedebilirim kısaca. Moka POT genelde kampçıların, dağcıların, seyahate çıkanların, uzun yol yapanların kullandığı bir kahve demleme ekipmanı. Nasıl yani? Ocağa koyuyorsun, normal çaydanlık, demlik gibi. Alttan ısı veriyor. Su var, kahve var. Yukarıya sifon ekipmanı gibi bilenler bilir. Onun da videosunu çekmeyi düşünüyoruz. Sifon ekipmanındaki gibi iç basınç dış basınç olayı var onda. Aşağıdan suyu veriyor. Kahve demleniyor ve üst bölüme volkanik patlama dediğim olay gerçekleşiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde kişilik olarak demleme boyutları var. Bir kişilikleri şu kadar, ikileri daha büyük, üçleri daha büyük. Çelik ve alüminyum olarak ikiye ayrılıyor. Çelikleri çok para, 1000 liradan başlayan markalar var. Bizim kullanacağımız alüminyum, sağlık açısından tavsiye etmesek de alüminyum malzemeleri yine de bütçemizin yettiği kadar almaya çalışıyoruz. Benim hoşuma giden rengi kırmızıydı. Onu aldım. Bakalım nasıl sonuçlar verecek. Umarım görselleri de beğenmişsinizdir. Önceki videomuzda birazcık amatörlüğümüz olmuştu. Şimdi birazcık daha iyileştireceğiz. Çok iyi videolar gelecek. Videoyu lütfen sonuna kadar izleyelim. Kanala abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi kesinlikle unutmayalım. Şimdi mutfağımıza hızlı bir şekilde geçip kahvemizi demleyelim. Ekipmanımızın boyutları şu şekilde gösterebiliriz. Hemen şuradan nazik bir şekilde davranarak burayı çeviriyoruz. Ve bıraktık kenara. Şöyle bir parça çıkıyor içerisinden. Bu bölüme şöyle yapalım. Buraya kahvemizi koyuyoruz. Evet, birazcık portafiltreye benzeyebilir. Birazcık daha geniş, ince bir malzemeden yapılmış. Delikleri büyük. Yani öğütüm olarak da espresso'nun normal standart evinizde kullandığınız markaların öğütüm oranlarından birazcık daha kalın öğütebilirsiniz. Birazcık daha nasıl diyeyim, V60'dan birazcık daha bir iki tık daha ince öğütebilirsiniz. Eğer ince öğütürseniz hem tortulaşma yapabilir hem de buradaki gözenekler tıkanabilir. Tıkandığı durumlarda da diş fırçasıyla, bunun için özel ayırmış olduğunuz diş fırçasıyla da temizliğini yapabilirsiniz. Dediğim gibi burası da haznesi. Burasında da bir valve sistemi bulunuyor. İçerisindeki fazla buharı atması amacıyla. Çünkü kahvemizi biz 92-96 derece aralığında demlemiyoruz. Bildiğiniz kaynar suyla demleme yapıldığından dolayı. Ekipmanın ağırlığına bakalım.
Ekipmanımız 347 gram ağırlığında. Bu birazcık zorlu olabilir kampçılar açısından. Şimdi içerisine tartıya ne oldu ya? Ha, tamam. Şimdi içerisine koyacağımız suyu ölçmemiz gerekiyor. Az önce ben suyumu ısıttım ama birazcık derecesi düşmüş olabilir. Şimdi suyumuzu koyalım. Bakalım valfin olduğu bölüme kadar ben bir parmaktan birazcık daha az olacak şekilde tam değmiyor. 256 mililitre. Hatta biz bunu 260 yapar mıyız? 260 yaptığımızı farz ediyorum bu şekilde. Ondan sonraki aşamamız, tabi siz bunu soğuk suyla yaptığınız zaman yapabilirsiniz ama tavsiyemiz değil. Sebebi ise biz bunu ocağın üzerine koyacağımızdan dolayı bu ekipman komple ısınacak ve bu bölümde duran kahve, şu ekipman dahil, ısı alacak, yüksek ısı alacak. O yüzden kahvenizde acılaşma, bu tabir de doğru değil ama acılaşmaya yönelik bazı dezavantajlar olabilir. O yüzden sıcak suyla, kaynar suyla yapmanızı biz tavsiye ediyoruz. Hem de zamandan tasarruf amaçlı. Şimdi tekrardan ben bunu koyuyorum. Tekrardan sıfırlıyorum. Ve içerisine koyacağım kahveyi ölçüyorum. Burada şöyle bir hatırlatma yapalım. Benim şöyle bir paket kahvem var. Ben böyle bir günlük, iki günlük öğütüyorum tek seferde. Kilitli poşetlerde tutuyorum. Ondan sonra ihtiyacım olduğu zaman kullanabiliyorum. Zaten bu da bana bizim evde herkes kahve içtiğinden dolayı bana bir gün yetiyor. Espresso makinelerinde olduğu gibi temp işlemi moka potta yok. O yüzden normal silme dediğimiz sadece koyacağız. Hiçbir baskı kuvveti uygulamadan sadece üzerine birazcık benim şoklama ismini vermiş olduğum yöntemle şöyle sadece düzleştireceğiz. Şimdi ekipmanımızı tamamlayalım ve ocağımıza geçelim. Burada da şöyle bir şey söyleyeyim, hatırlatma. Alt bölümümüz kaynar su olduğundan dolayı sıkıştırma işlemi yaparken alt tarafımızı şu şekilde bezle alalım. Şimdi geçiyoruz ocağımızın altını yakmaya. Şimdi ocağımızın altını yaktık. Moka potumuzu ocağımıza ekledik.
Şurayı açıyorum ve videomuza devam ediyoruz. Şimdi burada şöyle bir püf nokta verebilirim sizlere. Bu arada iki kamerayla birlikte çalışacağız. Birazdan elime alacağım ve üstten de çekim yapacağız. Yandan da çekim yapacağız. Şimdi şöyle bir durum var. Burada tam şuradaki bölüm var ya arkadaşlar. Oradan patlama, volkanik patlama dediğimiz olayı gördüğümüz anda demliğimizi ocaktan alacağız. En fazla ben 10 saniye, 15 saniye daha tutuyorum. Isısı birazcık daha düşmesin diye. Şimdi alttaki su kaynıyor. Portafiltreye benzeyen o kahvemizi koyduğumuz hazneden geçiyor ve şurada gösterdiğim alandan da ne oluyor? Süzülmüş oluyor. Şu arada tam bu kahvenin en tepe noktasıyla şu üstteki bağladığımız ekipman var ya, birazdan yine göstereceğim. Oranın tam bitişinde yine tekrardan bir filtre olduğundan dolayı kahve ile su beraber üst bölüme gelmiyor. O çok büyük bir avantaj. Şu an patlamayı yaşıyoruz. Diğer kameraya bakarken patlama yaşandı. Bence mükemmel bir görüntü oluyor şu an. Hemen şöyle aldık, kenara çektik. Ocağımızı kapatıyoruz. Ocaktan erken almamın sebebi ise sıcaklığı hala alttan verdiği zaman demleme işlemi devam ediyor. Tadına bir etkisi olabilir. Kısa sürede derecesini düşürme amacıyla hemen kenara çekiyoruz. Şu an demleme işlemimiz bitti. Bunu hemen bardaklarımıza alalım. Az önce ekipmanımızın içerisine eklediğimiz suyun, alt bölüme eklediğimiz su vardı ya, orası 255-260 civarında ayarlanabiliyordu. Şimdi elde etmiş olduğumuz kahve ne kadardır? Daramızı da aldık. Hemen ilave ediyoruz. Kahvemizin rengi koyu, yağları ön planda olan bir kahve elde etmiş olduk. Sebebi ise diğer kağıt filtrelerdeki gibi çok az oldu. Çok az elde ettik. Bir de şöyle bir şey var. Birazcık daha kalın öğütebilirdik. İç tarafımıza tortular geçmiş oldu. En çok merak ettiğim neyi biliyor musun? Şunu açtığım zaman içerisindeki, wow. Hemen şöyle bakalım. Fazla bir orantısızlık yok. İlla ki var. Şu orta bölümde ve yan taraflarda. Ama benim düşüncem, Moka Pot'ta kahve yapıldığı zaman kahve yanıyor. Neden yanıyor? Kahveye direkt, of elim yandı.
Kahveyi direkt 100 derecede, 99 derecede su temas ediyor ve içindeki aromaları bir nebze de olsa yakmış oluyor, öldürmüş oluyor. Yani şöyle bir örnek, çayı haşlama derler ya, haşlama çay. Aynen kahvemizde haşlama oluyor. Tabi bu dağlarda, kamplarda içilmeyecek bir kahve değil. Şimdi ben şöyle bir şey deneyeceğim. Bu kahve çok yoğun bir kahve. Çünkü 1'e 15 oranında bir su ve kahve uyguladık. Elde etmiş olduğumuz nereden baksanız 70 mililitre, 60 mililitre, 80 mililitre kaybımız oldu. Tadına bakıyorum. Çok yoğun bir kahve. Konuşamadım bile, o derece yoğun bir kahve. Ben buna birazcık su ilave ettiğim zaman suyumuzun derecesi de biraz düşmüş oldu bu arada. Ben bunu az önceki orana getirdiğim zaman 263'tü. 4 oldu. Kusura bakmayın. Şimdi ben bunun tadına bakıyorum bu sefer. Bakalım gerçekten sonradan ilave ettiğim suyun kahvede bir etkisi olacak mı, olmayacak mı?
Oldu mu?
İçilebilir.
Yeter mi? Sıcak mı?
Sen de bak. Çok sıcak değil mi? Normal diğer kahveler gibi değil.
Oo.
100 derecede kaynıyor ocakta. Aroması var ama nasıl bir aroma var? Haşlama.
Evet.
Haşlama ve aroma sunmuş oldu bize. Şimdi ben buradaki tortuyu eğer alabilirsem bu bölüme koyacağım.
Sıcak mı?
Çok sıcak. Koyamıyorum. Şunu bu şekilde yapacağım. Acaba elde etmiş olduğumuz su, yani şuraya düşen su ne kadar olacak? Kahvemizle birlikte şurayı saymıyorum. Ortalamada işte şuradakiyle birlikte buradakiyle birlikte 100 gramlık bir kaybımız olmuş oldu. Dediğimiz gibi Moka Pot'ta kahve demlemenin püf noktalarından bir tanesi, tavsiyemiz sıcak suyla yapmanız. Kahvenizi espressodan bir tık iki tık daha kalın olacak şekilde öğütmenizdir. Daha iyi sonuçlar alabilirsiniz bu yöntemlerle. Ben de etraf fazla dağılmadan etrafı toparlayayım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu eğer beğendiyseniz, faydalı olabildiysek sizlere like atmayı, kanalımıza abone olmayı eksik etmeyelim. Bu kanal sizinle var. Bunu kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kahveyle kalın diyorum.